Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü isimlerinden olan Mihre Mutlu ve karizmatik oyuncularından olan İbrahim Çelikkol'un oğlu Ali Çelikkol'dan yeni paylaşımlar geldi. Ali Çelikkol'un paylaşımları Instagram hesabından paylaşıldı. Ben de sizler için bu paylaşımları YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, İbrahim Çelikkol hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.